İkiye hoş geldiniz hadi.
Saklambaç.
Neyse.
Tuvaletler var mı bu arada?
Var.
Tamam.
En son S B'de.
Gerizekalı bir saat beni aradı. Beş. Neyse. Ee, normalde aslında burayı gösterdim ama benim evim olmadığı için asla eşyalarını ellettirtmiyor. Bu da onun telefonu zaten. Video çekiyoruz. Aa, hakikaten bir dediğinizi duyar gibiyim ama ne yapayım? yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Önüm, arkam, sağ çaprazım, sol çaprazım, ön çaprazım, arka çaprazım, ebe. Saklanmayan ebedir. Arkadaşlar bu arada diğer partı izlemek isteyenler yani diğer videoyu saklambaç videosu diye bulabilirler. Ses geliyor lan buradan. Selamünaleyküm. <laughs> Evet, evet, evet.
Orada değil.
Hayır, hayır, ben hep buraya vuruyorum. Sen de oraya vur, bana ne?
Anladım.
Bana ne? Hayır, hayır.
Ağladı ağladı.
Arkadaşlar hep buraya vuruyorum. Hep, hep, hep.
Ağladı ağladı ağladı. Ver telefonu.
Bana ne? Orası da duvar, orası da duvar, orası da duvar.
Versene telefonu. Tamam yürü eve sen telefonu ver.
Hayır ya. Haksızlık bu. Yok. Beklesin ki saat yapmıyor. Arkadaşlar burada kapının yanına falan saklandıysa önüm arkam sağım solum de dediğim için orası sayıl sayılmaz. Yani gene o ebe olmuş olur. Bakın bakın <laughs> girmeye çalışıyor. <laughs> yirmi oldu yirmi. İçimden saydım. yirmi üç, yirmi dört. Önüm arkam sağım solum sobe. Ön çaprazım, arka çaprazım, sağ çaprazım, sol çaprazım, eve. Saklanmayan ebedir. Ee, burada değil. Güzel. Burada Aliefe bu yaptığın az önceki neyse. Çık şimdi sana basacağız ya. Aa, küçük kedi çık ayağımı. Bırak ayağımı. Allah'ım ya. Ay.
Geldim. Oraya baktım yoktun.
Araya girmiş.
Nerede? Ne?
Kapının arkasına girmiş.
Neyse söyleme söyleme sonra yerine saklanabilirsin. Hangi kapının arkası? Neyse. Gene beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi. Neyse o kadar hızlı saymayayım. Bitti mi? Ses vermeyecekler ki. Korkuyorum artık çocuktan. Yok. Şurada da yok. Tamam. O zaman bakalım buralara. Buralara bakalım, tamam. Ben geldim. Her yerin ışığını kapamış gene. Ya dışarı saklandıysa? Lan yukarıdan ses geliyor. Dana gibi yürüyorlar ya. Bir insan dana gibi yürür mü be? Belki dolaba girmiştir. İla sığmaz ki. Sığmaz dedim. Ne? Yok. Abi şu kamera mı ya? Sobe. Sobe. <laughs> Nereden girdi? Bu arada kafasını çıkarmasaydı görmeyecektim. Aynadan gördüm.
Her şeyin ışığını açık.
Kapıyı kapalı orada.
Ele- elektrik faturasını bilmiyor.
otuz bir, otuz iki, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir, otuz bir. iki yüz. Önüm. Götümün arkası. Kıs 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 çık çık. Kıs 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 kıs. Gel gel. Gel bili bili. Gel bili bili bili. Kıs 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 kıs. Kıs kıs kıs. Gel bili bili bili. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Kıs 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 kıs. Kıs kıs. Gel gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Bili bili bili. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Gel gel. Kıs kıs kıs. Gel. Gel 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 gel. Gel. Kıs kıs. Hmm.
<laughs> Ya Aliefe anne yapma ya.
Dur kilitleyeceğim.
Bak şunu Aliefe. Ya Aliefe. Allah manyağı ya. <laughs> Saklanmış mıyım?
Gelsene.
Ne?
Gelsene.
Tamam telefonu.
Ya gelsene.
Sıçma pozisyonundaydım. Gelin biraz şunu yapalım. Nasıl bu ya?
Bitti mi? Ses vermediğine göre bitti. Önüm, arkam, sağ çaprazım, sol çaprazım. Ebe saklamaya ne? Selamun aleyküm Aliefe. Sobe. Ve sobe. Bir kere sobeliyorum. Neyse ebe ay ay ay. <laughs> Kedi bacağıma çarptı. Bu mu düşmüştü?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Sonuna geldik.
Part üçü istiyorsunuz. Videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ne yapıyorsun?